biz? Buraya nasıl geldik? Bacının şuna bak. Umarım orada lezzetli bir şeyler var. Evet bu bir bomba. Yere yat. Şimdi patlayacak. Karanmış gibi görünüyor. Bir yanlış şey var. Anladım. Bu da bomba. Vay canına çok lezzetli. Gerçekten patlayıcı bir tat. Durmak imkansız. Daha fazlasını istiyorum. Keşke ben de deneyebilseydim. Hayır hepsi benim. Vay her şey o çabuk yedin ki. Son parça kaldı. İşte İlk defa kronometreyi yiyorum ve çok lezzetli. Herkese denemenizin tavsiye ederim. Dur bu ses de ne? Oradan geliyor. Ne bu? Bu gerçek bir bomba değil mi? Gerçekten gerçek. Aa, yardım edin. Neler oluyor? Bu sınavı. bak herkese merhaba. Birinin yardım istediğini duyduğum endişelenmeyin. Sizi kurtaracağım. Özel bir kurdelen var. İşte böyle artık güvendesiniz. Bu ne peki? Acaba ne zaman patlayacak? Belli değil ama acele etmemiz gerekiyor. Hadi. Vay be. nasıl kullanacağını biliyor musunuz? Sanırım her şeyi mahvettim. Buradaki işim bitti. Güle güle. Vay canına çok yüksekti. Meri bombayla ne yapacağız? Panik yapma bir planım var. Tam gereken. Meri bu işe yaramayacak. Tamam. Peki ya bu tavuk? Şaka mı yapıyorsun? Sen de her şeyi reddediyorsun. Peki ya bu ne dersin? Hayır hemen kaldır onu. Seninle çok sıkıldım. Aa, buldum bu kesinlikle tam gereken. Onlara kabloyu keseceğim. Bu harika bir fikir. Vatim çok fazla kablo var. Hangisini kesmemiz gerekiyor? Sanırım mavi. Lütfen domine et. Hazır. Ne kurtulduk mu? Hayır. Zaman daha da hızlı gitmeye başladı. Hayır. Aa! Ay. Her tarafım çikolatalı. Harika. Aynen. Hangi daha çok çikolata yiyecek? Ben kazanacağım. Bir ve bir, bir tane daha. Hayır ben seni kaldıracağım. <gülüyor> Harikaydı. <gülüyor> Açıyoruz. Vay <laughs> canına çok mutluyum. Bu bir yeni iPhone. Vay <laughs> canına bende de en iyi hediye. İki tane aynı iPhone'umuz mu var? Bilmiyorum. O zaman kontrol edeceğim. Watch'ın elinde çok rahat. Ayrıca burada birçok uygulamalar var. Saat neden çalışmıyor? Bir şeyler yanlış. Watch'ın bu çikolata da iPhone. Bunu daha önce hiç denemedim. Nefis. Watch'ın ne? Eğer çikolata olsan değilse, bende gerçek bir tane var. Süper. Birkaç selfie çekme zamanı. Evet harika bir fikir. Gülümse. Git buradan. Anı mahvediyorsun. İşte böyle çok daha iyi. Bekle sen. mı acımasız olacak? Ben çok tatlıyım. Aa, yardım edin. Hayır iPhone'um. Hadi ettiğinde bu. Beni korkutan sensin. Ops. Konu iPhone'um nerede? Keşke olsaydı. Hayır. Yine telefonum. Neden? Artık harika selfie çekemeyeceğim. Bir fikrim var. Mary, ne istiyorsun? Hadi telefonlarımızı değiştirelim. Aa, tamam. Onu bana ver sen de benimkini al. Hayır onun nesi var kırılmış ama. Chelsea beni kandırdın. <laughs> ne? Ayrıca çikolata iPhone'u da yiyor. Ver şunu bana. Ben böyle bir değiş tokuş istemedim. <laughs> Geriye sadece küçücük bir parça kaldı. Bu canına. Çikolatalı şarj mı? Dur şey candan şüpheliyim ama deneyebiliriz. Vay canına artık bu iPhone'u sonsuza bekleyebilirim. Vay canına Mary çok şanslı. Sessizce kıskan. Nefis. Belki ben de iPhone'umu tamir edebilirim. Denemeye değer. Evet yardım böyle. Ha! Bu kötü bir fikirdi. Saçına baksana. Çok komiksin. Önce ben açıyorum. En sevdiğim kinder sürpriz. Çok fazla. <laughs> Harika bende de var. Tam altı tane. Ne? Sende de mi? Çikolatalı kimde? Kimde gerçek? Yaşasın. Şanslıyım gerçekmiş. Her şeyi çabucak kaçma gerekiyor. Yoksa onları denemek için sabırsızlanıyorum. sızlanıyorum. sütlü çikolata. Bayıldım. Vatina. içinde de eminim şekerleri var. Böyle iki kat daha lezzetli. Vatina ben de öyle istiyorum. Tabii benim de kendi kinderim var. Ne kadar tatlı kokuyor. gerçek yumurtaymış. Ne ilginç bir şey. <laughs> Hak ettiğinde bu. Hiç adil değil. Umarım bu sonraki yumurta böyle olmaz. Denemesi ne kadar korkutucu. Hayır. Burada da yumurta sırası var. Beklet ediyorum. Yere iş görünüyor. En kötü tur. Ama ben beğendim. Sonuçta Kinder sürprizim dünyanın en iyi tatlısı. Bu tatlı çikolata ve içinde her zaman bir sürpriz olacak. Vay canına çikolata topları. Bayıldım. ben de en az bir gerçek kinde sürpriz istiyorum. Chelsea izin ver birini dinleyeyim. Hayır. Kim der birine nasıl verebilirim? O sadece benim. Chelsea sen çok hoş gözlüsün. Ne yapacağım? Buldum. Chelsea'yi kandıracağım. Belki o zaman arkadaşlarıyla paylaşma gerektiğini olduğunu anlayacak. Sonraki hangisi olsun? İşte bu. Tam gereken. Dur. Bu ne iğrenç bir şey. Neyi beğenmedin. Bunu sen ayarladın. Eh bekle o zaman. Ah, hayır gözüm. Ne oldu? Senin şakan pek iyi değildi. İğrenç. Tüm Kinder sürprizlerini yemelisin. Yapma ya. Ah, lazım demek. Gerçi daha iyi bir fikrim var. Yemek şovu yapsak mı? Ne yapmaya çalışıyorsun? Bir yumurta alıyoruz. <laughs> yumurtayı alıp tavaya kırıyoruz. Ve böylece tüm yumurtaları yaparız. Ve efsane omlet varız. <laughs> Lezzetli görünüyor. Meryem'i deneyebilir miyim? What? Hayır bu sadece benim için. Of tamam. Tehlikeli bir mutfak hilesi. Bu acına ne kadar yüksek bir fikrim var. Al bakalım. Hayır. Çok daha yakıştı sana. Yumurtaları mahvoldu. Artık yemek pişirmeyeceğim. Başlıyorum. Bu McDonald's'tan bir set. Süper. Şimdi ben. Vay canına, ben de de. Önce ben deneyeceğim. Kola susuzluğu gidermek için mükemmeldir. Ne? Nasıl oldu böyle? Anladım. Çikolatalı kolam var. Kesinlikle çikolataya bayılırım. Vay canına bu harika. Vay be bunlar evet şekerli. En Enerjimiz çikolatalı kola mükemmel bir kombinasyon. Ben de öyle istiyorum ama. Oh, hayır. Yardım edin. Sarıl sıklama oldum. No. Kola düşüne nasıl buldun? Burada komik bir şey yok. Ups. Ne yazık ki kolasız kaldın. Patates kızartması mı çikolatalı mı acaba? Aa, evet tam güzel. Çikolatalı patates kızartması. Bunu başka kimse denemedi. Hep senin bir kere de yemek istiyorum. Şahane. Onu sonsa kadar yiyebilirim. Now! ne kadar bilir bir kutu da var. Şaka mı yapıyorsun? Ee, ben de deneyeyim. Oy, bana yalan söyledin. O yenilebilir değil hem patates hem de kovasız kaldım. Üzülme al. Vay canına çok teşekkürler. Gerçek arkadaşsın. Ama. Olamaz bu yeni iPhone. Bu hiç modern bir alete benzemiyor. Hmm, ne tanıdık bir koku. Çikolata. <laughs> Afiyet olsun. Bu arada yeni iPhone'u inceleyeceğim. Alo. Neden hiçbir şey duyamıyorum? Seni yüzmek istemem ama o da çikolatalı. Şuna bak. Ne kadar lezzetli. Duramıyorum. Ama her şeyi yedin. Yemeğimiz nerede? <laughs> Görünüşe göre sadece benim porsiyonum yok. Benimkinin yerinde olması iyi bir şey. Bu Twix çok lezzetli görünüyor. Çıtır çıtır. Ben de aç kalmayı planlamıyorum yani. Chelsea bana da bir şeker ver. <laughs> Teşekkürler. Şimdi ondan daha fazlasını yapacağım. Bu tamamen farklı bir konu. Çok iyi. Çok fazla çikolatam var. Chelsea ne istiyorsun? Paylaş. Hayır. Hayır. Aç gözlü. Ama neyse. Şimdi sana göstereceğim. Güle güle kızım. Artık tüm çikolata benim. Çikolatalı mısır. Patlamış mısır çok daha havalı görünüyor. Durması imkansız. Keşke onu ben alsaydım. Pekala mısır mı yiyeceğim? Oldukça iyi. Pekala. Yine hiçbir şey kalmadı. Bir fikrim var. Ne yiyeceğimi biliyorum. Bu taneyi bir saksıya ekeceğim. Ve iyice sulayacağım. Vay canına yeni mısır yetiştirdin. Bundan daha iyisini yapabilirim. Bunu burada bırakıp sulayacağım. benim mısır gevreğim hiç lezzetli görünmüyor. Benim pisi biz hayat eseri resmen. Çikolatalı cipslere bayılırım. Ah eriyorlar. yeriyorlar. Övünmeseydim bari. Umarım bu gevreklerin tadı hayal kırıklığına uğratmaz. Süte çok daha iyi. Vay canına. Altın kolye. Onu denemeliyiz. Benim de tabağımda bir şey var. Bu sahte ama. Şimdi onu gereken hale getireceğim. Sanırım bana yakıştı. Ne küçük bir burger. <laughs> Seninki gibi değil Emma. <laughs> Sahip olduğumuzdan memnun kalmamız gerekecek. Bu <laughs> kadar büyük bir burgerin nasıl yaklaşacağımı bilmiyorum. <laughs> Denemek isterdim. Ama hayır diyeceğini biliyordum. Sanırım yine sihirli değneğe ihtiyacım var. <laughs> Çünkü burgeri istemiyorum. <laughs> Vay canına tatlı patates kızartmasını nasıl fark etmedi? Nefis. <laughs> Mentos'u koladan daha severim. Üzgünüm ama benim. <laughs> ne garip bir renk. <laughs> Bu sıvı çikolata. Belki benim mentosum da sıra dışıdır. Çikolataya benziyor. Aynen. Keşke ona kola ile birleşebilseydim. Her zamanki gibi hayır diyeceğini bile uydum. O zaman benden bir sürpriz almaya hazırlan. Bu çok çirkin. şekerlere bayılırım. Tatlı kahvaltından daha çekici görünüyorlar. Eminim onların tadı hiçbir şeyle kıyaslanamaz. Burada sadece birkaç tane var. Ve kedi maması gibi görünüyorlar. Sonuncusu ne yazık ki. Bana da versene Emma. Ben hayır söylemekten yoruldum. Ne yaptın sen? Başka seçeneğim yoktu. Bu gerçekten lezzetli. Harika. Güzel boncuklar. Benim de bir kolyem var. İçimden bir ses bana bunun çikolata olduğunu söylüyor. Doğru tahmin ettim. Umarım ben de şanslıyım. Çok acıtıyor. Bu gerçek bir kolye. Yani içinde değerli taşlar var. Vay canına inciler çikolatadan daha iyi. Erken seviniyorsun Emma. Bakalım şimdi ne yapacaksın? Neden benim kolyem kayıldı? Bilmiyorum. Bu beklenebilecek en kötü şey. Görüyorum ki bugün şanslı değilsin. Bak tazecek çileğim var. ile mükemmel bir ikili olacak. İnanılmaz. Belki çikolata soğanımın tadını düzeltebilir. Hayır. Bu çok acı ve iğrenç. Tek başıma acı çekmeyeceğim. Hadi Emma. Derinden nefes al. Gözlerim doldu. Hiçbir şey göremiyorum. Hadi kal. Öyleyse kaybolanları fark etmeyeceksin. Bunun yerine koy Chelsea. Yoksa şimdi göreceksin. Yine soğan mı? Nereden geldi bu? Afiyet olsun. <laughs> of hayır. Bunu görmemem daha iyiydi. Hadi aç hadi. Ama orada bir kaktüs var. Kaktüs yemek istemiyorum. O dikenli. <laughs> Ay. Of ya. Onun yüzünden ağzım iğne içinde ve henüz ısıramadım bile. <laughs> Come ama çabuk ye hadi. Neyse ki yüzümdeki iğnelerden kurtuldum. <laughs> Tabii ya tüm iğnelerden kurtulabilirim. Sade bir makasla kesebilirim. Vay canına tamam. daha iyi bir fikir. Ne sandınız? Beynimin her zaman iyi çalıştığını söylüyordum. Peki Pekala. Bana afiyet olsun. Ay, gördüğü Görünüşe göre iğneler tek sorun değildir. Tabi çok daha kötü. Ay, çok kötü Meri. Pardon her şey dışarı çıktı. Siz açın kapakları. Dondurmamın ne kadar lezzetli olduğuna baksanıza. Onu çabucak yemek istiyorum. Çabucak ama hiçbir şey yemeyeceksin. Neden? Dondurma yuvarlak. Bugün kimin yuvarlak yemeği var? Ben de yani toplarını almayacaksın. Onlar benim. Çok lezzetli. Öyle mi? Pekala dur sen. Dondurma sıcak havayla başa çıkıp çıkmayacağını göreceğiz. <laughs> Nasıl sıcak mı? Tabii <laughs> seni yerdim de ama kötü Mary bunu yapmama izin vermiyor. Bu yüzden sert davranmam gerekecek. <laughs> ne oldu? <laughs> Neden dondurma erimiş? Çünkü o benim. Köreği üçgen olduğunu görüyor musun? Ve tüm dondurma da içinde artık. Ne kadar lezzetli. Hmm. Ama çok işte açıcı. E yani tabii sen neye bakıyorsun Chelsea? Sadece sen kaldın. Tabii ya ne şanslıyım. Bu ne sürpriz. Bakın ne kadar büyük ve lezzetli bir sandviç. İçeride sayılamayacak kadar çok malzeme var. Şurada bir masal resmen. Ağzımda eriyor. Bu ne damlıyor? Sanırım ketçap. Vay canına. Ayrıca çok lezzetli. Bu sandviçi almalıyım. Nasıl olduğunu bile biliyorum. Ne istiyorsun Mary? Ben mi? Bir şey söylemedim ki. Siz konuşun sandviç de benim olsun. Clarissa'nın <laughs> yemeği yemeğine ne yaptığına baksana. Seni <laughs> pislik. Bunu nasıl cüret edersin? <laughs> Yaptım işte. Aslında sandviç benim. Gördün mü şimdi üçgen şeklinde. Yani ona hakkınız yok. Yani ona hiçbir hakkın yok. Anladın mı? Yani savaş başlatmaya karar verdim mi? Pekala. Bakalım şimdi ne yapacaksın? Ne kadar lezzetli bir sandviç. Hmm. Ama burada bir şeyler yanlış gidiyor. Yardım edin. Yardım mı? İşte iç. Şişede sadece acı bir sos var. Aa, ne yaptın bana? Başkasının almak neymiş bilecek. Kızlar tamam. istenmeyeceğim. Ne kadar lezzetli bir pasta. Come on. Ne var bende? O oh, Kore erişteleri. Bu garip What? ama muhtemelen lezzetlidir. Kesinlikle şanslı olacağım. Söylemiştim işte. Şöyle kocaman ve lezzetli bir pizzam var. <laughs> İlk ben olacağım. Kımırdama. Pastanın üzerinde oh. meyvelerin örgünü oh. görüyor musun? Okay. Ama onlar yuvarlaklar. Öyleyse bilimler. O yüzden onları bana ver. Onlar mı? Yuvarlak mı? Oh. Yani şimdi her şeyi gözden geçireceğiz değil mi? Pekala işte meyvelerin. Al bakalım. <laughs> Yüzündeki kir sana yakışıyor. İstediğiniz kadar görünün. Ama şimdi tüm meyveler benim. Bebebe. <laughs> be, be. <laughs> Ama bende lezzetli bir krema var. Ve aynı lezzetli kek. Bu arada içinde de meyveler var. Ama onları yedim. Çok lezzetli. Böyle sıra sende. Tabii ya ben de çok acıkmıştım. Bu yüzden bu güzel pizza dilimler tam gereken. Bilimler mi? Tabii ya. Onlar üçgen şeklinde. Ne? Ve tüm üçgen benimdir. O yüzden pijamı hemen bana ver. Hayır vermeyeceğim. O benim. Buna cesaret edemezsin. Nasıl da ederim? Buraya gel. Bu benim. Hayır benim. Bırak onu. Ay. Oh, no. Neden? Kahveyi siz ediyorsunuz ama adı çeken ben oluyorum. Bu hiç adil değil. Ama pizza hala benim. Anladın mı? Hmm. Kimin pizzası olduğu umurunda değil. Senin yüzünden oldu be. <laughs> Nasıl şeyler edersin? Senin yüzünden pizza mı düşürdüm? Bu neyse göreceksin. Al sana bakalım. Yeter lütfen gel şunu. Umarım iyi ben lezzet Hepimiz bu bir işte için değiliz. Boğuluruz kurtarın bizi. Sonsuz sanki. What? Peki kimin suçu bu? Mary. <laughs> Her şey o kızı. Baksanıza eriştiler. Böyle çok da kötü değil. Hoşuma gitti bile. <laughs> bu işte yiyor ya? What's the kapakları 3, 2, 1 sayıya kadar açıyoruz. Yaşasın. Şanslıyım. Ben de şanslıyım. Huba buba var. Bende de havuç var. Bu çok garip. Aynen. Ama önce ben yiyeceğim. Önce ambalajı çıkarıyoruz. Bunu çok kolay yaptık. Şimdi tüm saçızları ağzıma yakalanışacağım. Ama bunu hepsini bir tarihciye yapacağım. Bu nedenle bu lezzetleri farklı şekillerde atmak ve yakalamak çok daha eğlenceli. Vay canım sen geldiğin bir profesyonelsin. Teşekkürler kızlar ama hepsi bu kadar değil. Bir kabarcık zamanı. Hiç komik değil. İkisi her zaman kötü olur. Ya sizin yüzünüzden kaybettim onu. Ay, tüm içinde, saç içinde. İğrenç. Neyse iki yine de harikaydı. Hadi sıra sende. Sonunda hmm. tüm gün hayalini kurdum. Onunla bu kadar şanslı olduğum için ne kadar iyi. Şekerlere bayılırım. Parlak <laughs> çok lezzetliler. Bu arada neden herkesin o kadar güzel şeker olduğunu görmek <laughs> için sağlamıyorum ki. Bakın yapıyorum. <laughs> bu arada çok lezzetliler. Yani kıskanmamızı mı istiyorsun? Bundan sonra hala arkadaş olarak kalacağız. Yeter. Kes şunu. Bak. Bak Ay. İstemeden oldu. Affedersiniz. Büyütecek bir şey yok. Ama şimdi biz de skitos yiyebiliriz. Aynen. Çok eğlenceliydi. Hoşuma gitti. Ama Clarice harika bir havucum var. On. Yiyor onu. <laughs> tamam deneyebilirim. Evet. Dinlesin de Havuçlar çok lezzetli. Evet. Şimdi tavşan gibi oluyorum. Evet. Çok sevdim. <laughs> Aa. Cool. Hey, Aa. What? Bir şey oluyor. Bu <laughs> bu zehirli havuçtu. Ben kötü bir tavşanım. Herkesi yiyeceğim. Sadece havuç değil. <laughs> Kapşan saldırısı hadi gidelim. Korkaklar <laughs> bu sadece bir maskeydi. What? What? <laughs> <laughs> Garip. Bu nereden geldi? Sanırım kapağımın altından. Tabii. <laughs> Bunlar taze beş kavafılları. Ne var sizde? <laughs> Bende karpuz var. <laughs> Ayrıca kocaman sende biber var. Ayrıca çok büyük. <laughs> Vay canına. Oh no. Öyleyse sen başlayacaksın. Tamam. Hayır lütfen. O çok acı. Tamam umarım her şey yolunda gider. Okay. Bu yeterli değil. Tekrar sıç. <laughs> Kahretsin. <Gülüyor> daha fazla Ay, yine yap. Yedim, yedim. Belki yeter artık. Zaten kendim kötü hissediyorum. Oh. Hatta ürkütücü görünüyor. <laughs> tamam yanıyorum yardım edin. Ama bizi yakma. Sanırım de ben Diyebilirim. Ah, Batlım. Bunların hepsi Clarice yüzünden. Seni söndürmemiz gerekiyor. Bana karpuzu ver. Nereye? Ben mi yiyeceğim onu? Gerçekten kendimi daha iyi hissediyorum. Al bir karpuzunu. Orada hiçbir şey kalmadı. Aa, hayır kaldı. Öyleyse <laughs> yiyebilirim. Of ya elinde hiçbir şey kalmayan tek kişi benim. <laughs>